Garanik kuğu kuşları, kuğu kuşu anlamına geliyor veyahut da daha çok ıstılahta putlar için kullanılan bir tabirdir. Ve Peygamber Efendimizin Kabe'de Necim suresini okuması sonucu meydana geldiği anlatılan bir durum. Çok detaylara girmiyorum ama detaylara çok sıkıntılar var gerçekten Garanik'le ilgili. Dünya çapında meşhur da bir olay olmuştur nitekim bu. 1988 yılında biliyorsunuz bu Garanik rivayetlerini kullanan Salman Rushdie şeytan ayetleri diyerek bir kitap yazdı. Yani bu Garanik rivayetlerindeki anlatımları kullandı ve işte şeytan bu Kur'an'ı Muhammed'e indirmiştir şeklindeki bir ifadeler, peygamber hanımlarla iftiralar, Kabe'yi genel eve benzetmeler gibi birçok ifadeler kullanınca Müslümanlar tepki gösterdiler. O dönemde her yerde bu kitap yakıldı. Almanya'da, İngiltere'de, Pakistan'da, bütün dünyada gösteriler düzenlendi. Hatta işte o zamanki Hümeyni'nin bir fetva vererek bu adamı öldürülmesi gerekir demesi üzerine dünya önemli bir krize girdi. İngiltere, Amerika, bütün Avrupa bu fetvanın geri alınması için bastırdılar. Fakat geri almadı. Hala o fetva geçerliliğini koruyor bildiğim kadarıyla. Ve bu şahsı yaklaşık 22 yıldır falan da İngiltere korumaya çalışıyor. Koruyor işte bu bir suikastten. Bu şekilde kitabı da kimse göremedi. Tabi Müslümanlar eleştiriden kaçınmazlar. Ama iftirada kimse kabul etmez. Yani iftira edilmemesi gerekir ama eleştirilebilir. Eleştiri herkes her zaman Müslümanlar açıktır. Yani biz dinimize güveniyoruz. Dinimiz makul, akla uygun. Hiçbir zaman çelişki arz etmeyen bir dindir. Ama iftiralarla da işimiz olamaz. Tabi bu olay o dönemde daha çok gündeme girdi. Bu Garanik rivayetleri nedir acaba ki adam bunları yazmış diye. O adama tabi haklı çıkaracak rivayetler de yok değil. Yani bazı tuhaf rivayetler var ki işte peygamber yani şunu anlatıyor. Efendim peygamberimiz, özetle söyleyeyim. Peygamberimiz Mekkelilerin kalbini çalmak istiyormuş. Böyle onları etkilemek istiyormuş. Onları ikna edebilmek için onların putlarını övücü bazı şeyler söylemek istemiş. <clears throat> Hatta işte Necm suresini okurken bir gün Kabe'ye gelmiş, Necm suresini baştan sona okumuş. Necm suresi de icadı çok güçlü bir suredir. Yani insanı sarar böyle. Sırf anlamını anlamasa bile abi böyle Arapçasını dinlesen insanı etkileyici bir suredir gerçekten. Orada 3 tane putun ismi geçen. Eferaytumul late vel uzza. Gördünüz mü? Lat ve Uzza'yı ve menate salisetel uhra. Üçüncüler olan Menat'ı gördünüz mü?
Ayet-i kerimesi arkasından Peygamberimiz şöyle demiş. Tilkel garanikul ula fe inne şefaatuhunne leterteca. Bunlar güzel putlardır, şefaatleri umulur demiş. Ondan sonra ayetler okumaya devam etmiş. Bunu peygamber araya sokmuş veyahut da peygamber sokmamış da peygamber haberi olmadan şeytan sokmuş, Mekkeliler işitmiş. Veyahut da işte başka birisi söylemiş, işte o Kur'an arasına girmiş gibi çok detaylı şeyler var, anlatımlar var. Gerçi bizim ulema bu konuda tartışıyorlar falan. Bir kısmı efendim işte şöyle diyor, bunlar zayıf rivayetlerdir, doğrusu bunları almaya, dikkat almaya gerek yok diyor ama Mevdudi'nin çok güzel bir tavrı var. Ben onu çok beğeniyorum, size aktarmak istiyorum. <laughs> Diyor ki bu rivayetler konusunda, yani diyorlar ki diyor, yani bu rivayetleri kabul edenlere zaten bir söz söylemiyorum ama bu rivayetler zayıftır, kabul etmeye gerek yok diyenlere bir çift sözüm var. Yani bu tür rivayetler, peygamberin Kur'an'a uydurduğunu, şeytanın Kur'an arasına bir şeyler soktuğunu söyleyen rivayetler, yani en sahih yollardan gelseydi kabul mü edecektik diyor. Böyle bir şey mümkün olur mu? Yani onun için bu olay gerçekten bunu dikkatli okumak, dikkatli anlamak, ne olduğunu çözmek gerekir. Bu şekilde mesele nedir? Peki bunu anlamaya çalışalım. Ben meseleyi gerçekten Seyyid Kutub'un çok güzel çözdüğünü söyleyebilirim. Onun Necim Suresi tefsirini bir okunduğu zaman anlaşılır. O diyor ki, ben diyor ilk başta bu rivayetlerin hepsini reddettim diyor. Kabul edecek gibi değildi diyor bu rivayetler. Yani olacak şey değil diyor. İşte şeytan araya sokmuş, peygamber araya sokmuş falan gibi. İşte biraz evvel okuduk. O uydursaydı onu yakalardık, şah damarını koparırdık diyen ayetler varken peygamber nasıl uydurabilir, nasıl sokabilir, şeytan araya nasıl sokabilir? İşte la yemessuhu illel mutahherun diyor <clears throat> ayette. O Kur'an'a ancak temiz melekler dokunabilir, girebilir. Başkası dokunamaz. Gerçi bizim ulemamız sağ olsun bu ayetten abdestsiz Kur'an'a dokunulmaz gibi bir, yani sinekten yağ çıkarıcısına bir hüküm çıkartmışlar ama hiç alakası yok abdestle bunun. Bu Kur'an'a müdahellik meselesini anlatır. Yani müşriklerin Kur'an'a şeytan araya sokuyor gibi iddialarına karşı ancak temiz melekler onu indirir, getirir. Başka şeytan gibi pis şeyler giremez anlamında bir şeydir. Ama buradan abdestsiz namaza dokunulmaz için delil olarak da almışlar. Evet, Seyyid Kutup diyor ki başta ben hepsini reddettim. Yani bu rivayetler ama çözemedim de bir türlü meseleyi. Yani ne olduğunu anlayamadım diyor. Bir gün diyor Mısır'da işte gece vakti evde böyle ay ışığında oturuyordum. Radyoyu açtım. Radyoda Mısırlı bir güzel bir Kur'an okuyucusu Hafız Necm suresini okumaya başladı diyor. Dinlemeye başladım. Dinledikçe titremeye başladım. Etkilendim. Böyle zangır zangır titriyordum. Kendimi durduramaz hale getirdim. O kadar oldum ki gözlerimden yaşlar akıyordu. Böyle titriyordum, sarsılıyordum. Hatta en sonunda <clears throat> Efemin hâzel hadis ta'cibun. Siz bu ta'cebun. Bu kitaba mı hayret ediyorsunuz? Ve tethakûne ve lâ tebkûn. Gülüyorsunuz, ağlamıyorsunuz. Ve entum sâmidun. İnat ediyorsunuz. Fescudu lillahi fa'budu. Hadi bakalım secdeye varan ibadetin. Ayet-i kerimesi gelince diyor. Durduramadım kendimi. Zapt edemedim diyor. Mecburen secdeye vardım diyor. Adeta düştüm secdeye diyor. İşte o anda anladım diyor. O anda çözdüm meseleyi. Mesele bundan ibaret olan. Olay şudur. Peygamberimiz geliyor bir gün Kabe'ye. Necm suresini böyle yüksek sesle okuyor. Çok etkileyici bir suredir. Bunu bir dinleyin veya bir okuyun. Böyle şiir gibidir. Yani arka arkaya böyle vurucu ifadeler böyle. Bir ifadeden kurtulup öbür ifade başlar adeta. Böyle müthiş bir icaz vardır surede. Okurken tabi şiirin her türlü hitap eden her türlüsünü çok iyi bilen Mekkeliler, Mekkelilerle etkileniyor bundan. Ve sonra Peygamber Efendimiz bu ayetleri söyleyip ne duruyorsun? Hadi bakalım secdeye varın deyip de arkasından kendi secdeye varınca Mekkeliler de secdeye varıyorlar. Durduramıyorlar kendilerini. Ondan sonra hatta Velid bin Muğire en ihtiyarları direniyor varmak için ama dayanamıyor, yerden toprak alıp alnına koyuyor. Biraz sonra uyanıyorlar. Ne yaptık biz? Yani diyorlar Muhammed işte bir şey okudu, biz de secdeye vardık. Ha, herkes Müslüman mı oldu? Mekkeliler Müslüman mı? Mekkelilerle Müslüman oldu mu diye laf çıkınca diyor yok ya diyorlar. Biz Müslüman olmadık. Niye secdeye vardınız? Canım işte Muhammed bize bizim putlar övücü şeyler söyledi. Ne söyledi işte? Tilkel garanigul ula fe inne şefaatun le terteca dedi, bizim putlar övücü. Yani bu putlar güzel putlardır dedi. Biz de ondan yaptık filan şeklinde kendilerini temize çıkarıcı şeyler söylüyor. Bunlar da maalesef kitaplara girmiş. Sanki doğruymuş gibi. Mekkelilerin iftirası bunlar. Mekkelilerin kendini temize çıkarmak için söylediği sözlerdir. Yani Kur'an icazından etkilenen Mekkelilerin secde ettiklerini temize çıkarmak için o öldü de biz de ondan yaptık. Aramızda mesele kalmadı. Halbuki yani sureyi okursanız putları kötülüyor. O araya o uydurma ayeti soksanız putları övecek. Sonra yine putları kötüleyecek. Böyle bir insicam olur mu? İnsicam olur mu? Bu nasıl şeydir yani? Olacak şey değil. Bu tamamen Mekkelilerin kendini temize çıkarmak için söyledikleri sözün rivayetlere girmesi ve bu şekilde müelliflerimizin de efendim işte Mekkeliler yani peygamberimizle ilgili bu tür rivayetler, şeytanla ilgili bu tür sözleri söyleme ve bunları da günümüzde işte Selman Rushdie gibiler kullanmışlardır ve bu şekilde kitaplar yazılmıştır. Mesele bundan ibarettir. Yani Kur'an icazı karşısındaki Mekkelilerin secde etmesi ve secdelerini temize çıkarmak için de bunları söylemeden ibarettir. Ve <clears throat> sonuçta bu noktaya